İmkansızı iste, otur izle. Evet arkadaşlar, yine çok çılgın efsane bir videoyla daha karşınızdayız. İmkansızı iste, otur izle serisini biliyorsunuz. Birçok serisini çektik. Bu da onlardan bir tanesi. Ama öyle bir video ki ben öyle bir yorum buldum ki kendi şahsıma söylüyorum. Yıkılırsınız. Siz nasıl yorumlar buldunuz?
Ben çok tehlikeli bir yorum buldum.
Ben
Bu saatten sonra benim bulduğum yorumdan sonra eğer benimki çıkarsa Murat abi insan içine çıkamam.
Senin ağzına sıçın. Ağzına sıçın. Eğer benimki... He, sen benimle ilgili mi?
İnsan içine çıkamam. Ben öyle bir yorum buldum. Sen ne buldun lan? Sen ne buldun?
Ne buldun?
Mami böyle kanıttıra kanıttıra.
Söyleme, söyleme. Abi hiç söylemeye gerek yok.
Tamam.
Seyirciler görsün, kartları çekelim.
Şu an arkadaşlar zarfları moderatörümüz olan Arif Boran'a teslim ediyorum. Arif Boran çağırıyor. Ne, hiç akıllıyorum. Ne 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 ne. Tamam yeter Arif.
Mami olsaydı indirirdi. Ben indirmiyorum.
Bu benim zarfım kardeşim.
Ver babacığım.
Al babacığım.
Baba benimki bu.
Bunu da al.
Sağdan Murat abi.
Damadın
Yere diziyorsun baba.
Tamam.
damat tarafından.
Damat tarafından gelin tarafına.
He.
He Arif baba bunları tut baba elinde. Onu da tut baba.
Ver babacığım.
Şimdi biz arkamızı döndüğümüz anda bunları karıştırıp Arif
Veremiyor. Allah seni
Ya ver, ver.
bunları abi.
Baba bak burayı uzatmayın, heyecanlanıyorum.
Heh.
Bir an önce çıksın.
Seninki çıkarsa daha çok eğleneceksin.
Sen benimle ilgili buldun değil mi?
Çok efsane bir şey. Biz seninle söz verdik birbirimize kötü şeyler yapmayacağız diye, ben iyi şeyi buldum.
Ne buldun? Aynen. Tamam. Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi arkadaşlar hiç daha fazla uzatmadan videoya geçiyoruz.
Zaten oğlum. Çekelim, biz anlaşmıştık.
Tamam. Şimdi biz arkamızı dönüyoruz. Arif karıştırıyorsun kardeşim. Karıştırdıktan sonra bize diyorsun ki sol taraftan 1, 2, 3, 4 bir numara söyleyin diyorsun. Ortak bir numara söylüyoruz, onu çekiyoruz. Tamam.
Tamam abi.
Tamam. Evet arkadaşlar arkamızı dönüyoruz. Arif zarfları karıştı kardeşim. Bir numara söylüyoruz.
Gel.
Gelin bakalım.
Gerek mi? Arkayı dönme. Yok.
Dönme yok mu?
Yok.
Tamam söyle.
Söyleyin kanka bir say. 3 mü?
Soldan nasıl oluyor? Bizim sağımız onun solu.
Hayır.
Bu taraftan.
Soldan, sol, bu taraftan mı bu taraftan mı?
Ha
Abi sol senin sağına göre.
Ha bu taraftan.
Benim sağımdan mı? 1, 2, 3, 4 mü Arif? Sağdan.
Aynen, aynen.
Tamam.
Bu taraftan 2 2 2 2 diyor.
2 mi? Sen ne diyorsun?
2 mi diyor? Tamam.
Sen?
3 dedim ben.
2'ye koymuş.
Ben de 3 dedim.
Belki 2'ye koymuş olabilir abi.
Anlaşılmazlık oldu. Yok ben 2'ye koydurmam. Yok ya bokunu çıkamaz ha. Bir sayı söyle. Tamam kimsenin söylemediği.
Bu götlük yapıyor ya, iki lan. İki de, iki de.
2 lan.
Sen de
2 lan.
2 mi?
iki de.
2.
2 lan.
2.
Arif 2'yi çek.
Çektim.
Çekti. 2'yi çekti.
İnşallah sözümü tutmuşsundur. Ben 2'ye koy dedim. Koydun mu?
Yok.
2.
Hile yapmaz.
Baba ben hile yok.
Bakayım zarflara bir bakayım.
Ne olursa olsun bende hile yok.
Yok.
2.
Hile yok.
2 bu.
Bunları cebine koy kardeş.
Tamam.
Karışma. Yok karıştırma. Bu değil mi?
Yok karıştırmam.
Bu. Tamam.
Karıştırmam.
Ver kardeşim. Ben eminim Arif benim sözümü dinlemiştir. Kardeşimsin.
Her türlü dinlerim seni.
2. Bak şimdi.
Her türlü atarım.
Aç Arif baba.
Murat abi bak şimdi iyi izle. Bakacağız.
Arif kim ya?
Kamera önce kameraya göster. Önce kameraya.
Kameraya göster. Kameraya göster.
Kim lan Arif? Göster.
Kim?
Kim?
Göster, aç bir. Aç lan bir.
Dönder artık şunu.
Lan hadi lan.
Aç dön de. Mami'nin
İmkansız.
Yes! Fıttırı
Zaten
Baba adalet dedim.
fıstık, fıttırı fıstık adamlar.
2 dedi vallahi bu çıktı baba. Sana yanlış yapar mıyım
Kardeş bunu kim
Adam.
baba?
yazdı? Kim yazdı bunu?
Kanka o çocuk kim tanımıyor?
Baştan yapın oğlum, araban olmaz ki bu yola.
Niye?
Ye. Orada bana diyordu ki.
Abi ben seni bir yere götür. Sana bir şey olmayacak, malına bir şey olmayacak. Bu olmaz abi.
Bana ne oğlum?
Arabanın üstüne çıkarsa perte ayrılır.
bunu göster.
Kanka ben bir tane seyircimiz böyle bir yorum yapmış. Nasıl yapacağımı ama baştan çekemem.
Baştan çekek. Beni dinle.
Yok.
Bir beni dinle.
He.
Git başka yorum yaz. Kağıtlara herkes bak.
Oğlum malına zarar geliyor mu?
Yok. Arabaya çıkarsa bununla o araba pert.
Ha.
Bak 250 milyar değeri var şu an arabanın. Diyen var 250 vermedim, modifiye ettirdik. Sen mi çektin bu yorumu? Sen mi getirdin?
Kanka ben sana böyle bir yorum.
Oğlum demedin mi anlaştık bir daha birbirimizin malına zarar vermeyeceğiz, arabalarımızı birbirimizin
Oğlum
Kanka benim %25 şansım vardı.
yapmayacağız.
O çıktı, benim suçum değil.
mal sensin. Yani mallar karışmaz.
Doğru değil mi arkadaşlar?
Abim bir şey söyleyeceğim. Gel gel.
İzleyin. Evet arkadaşlar yine çok çılgın efsane bir videoyla daha karşınızdayız.
Ya.
Bugün imkansızı iste, otur izle çekiyoruz. Sen kimle ilgili yorum buldun?
Emre'yle.
Sen kimle ilgili yorum buldun? Ben kimle ilgili yorum buldum? Sefa'yla. Sefa kimle ilgili yorum buldu? Murat'la. Herkes birbiriyle ilgili yorum buldu arkadaş.
Oğlum dur, gerizekalı mısın? Sefa nerede o zaman?
Bak cin gibi bak Murat. Yaşlısın ama kurtsun. Yaşlısın ama kurtsun. Şimdi ne oldu?
Oğlum adam.
<laughs>
Güzeldi. Bak bunu sevdim.
Ha.
Ben 4 tane kağıt çıkardım. 4 kağıtta da ne yazıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Mami'nin tankı ile Sefa'nın arabasının üzerine.
Siktir yok, ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın?
Oğlum şey, ortak bak bir şey bak.
Yok. Yok yok.
Bu şimdi bu yaptığın çok en büyük şey Sefa'ya.
Bizi.
Murat amca bir şey söyleyeceğim. Hepimiz birbirimize bir şeyler yapıyoruz. Sen şimdi kimseden para almıyor musun?
Paran var mı?
Var.
Ver.
<laughs> Murat'ı kaptık. Emreciğim. Emre benden misin kanka?
Yalan mı?
Vallahi bak yarın bir gün Sefa sana bir şey yaptığı zaman yanında olmam. Ben net söylüyorum.
Ya olacağına söz ver.
Senin de olmam.
Olacak.
Söz, şerefsizlik sözü, yavşaklık sözü.
Namus sözü de.
Oğlum hepsini yaptın.
Oldum.
Ben her şeyi yaparım. Ben yaparım. Arif Bey. Arka tarafta sana 4 tane çok önemli bir kırmızı mühürlü zarf teslim edilecek.
Tamam.
Bu zarfları arkamızı döndüğümüz anda diğer 4 zarfla birlikte arkamızı döndüğümüz anda değiştiriyorsun.
Değiştiriyorum.
Evet.
Tamam.
Bu çok önemli görev. Teşekkür gidebilirsiniz Arif Bey. Şimdi Arif'i de ayarladık. Biz arkamızı döndüğümüzde zarflar değişecek. 4 zarfın 4'ünde de Sefa'ya.
Sefaya.
Çektiği anda Sefa olacak.
Geçmiş olsun.
Kahpeliğin kitabını kim yazdı? Bunun arabasının var ya o kaputunun üstüne. Araba bu arada değişensiz, yemin ediyorum size. Şerefim ve namusum üzerine yemin ederim arabada değişen yok.
Pek şerefi yok ama olsun.
Ama bugünden itibaren değişen olacak.
200 bin like gelirse benim arabaya da yapsın. Yok ben ne dedim ben ya?
Yemin ederim. Dur. Dur.
Yok oğlum.
200 bin like gelirse bu kez Emre'nin ya da Murat abinin arabasının üstüne çıkmayan
Şeref.
Barış nereye lan?
şerefsizdir.
Yok.
Arkadaşlar konuşalım. Bunu yapamayız bak.
Ben yok.
Babacım bunu nasıl yapmayı düşünüyorsun? Gel bir kaydı durdurun oturak konuşalım. Arabanın anası ağlar, çıkaman üstüne.
Nasıl yapmayı da kanka?
Nasıl çıkacaksın üstüne?
Bilmiyorum ki. Benim tankları çık dediler. Ben de buldum.
Oğlum öyle şey olmaz. Dur dur bir dakika da konuşak, oturun da oğlum başta.
Tamam ne konuşuyor sabah?
Abi başka bir şey yazın. Ben kimsenin malına şey yapmadım ya.
Kardeş. Mami bu senin cezan mami dedi değil mi?
Kardeş masrafına razı mısın?
Tamam.
Yok.
Niye var?
Arabayı alırsın bak, perte çıkar.
Ben niye alayım? Niye?
Oğlum üstüne çıkacaksın 2 ton araba, şahseler mahseler. Bir daha gitmez o araba, gitmez.
Benim günahım ne?
Nasıl çıkacaksın, hadi çık hadi.
Arayın şu seyirciyi.
Hadi çık.
Masrafa katlanıyorsa masrafını.
O zaman kardeş bir şey diyeyim. O zaman bu video bir daha çekilmesin. İmkansız otur izle.
Kardeş.
Tamam abi yap, nasıl yapacaksan yap hadi.
Çekilmesin kardeş. Ha, o yapmaz ben yap.
Nasıl çıkacağım merak ediyorum. Çıkmaz ki onun üstüne. Masrafını ödersin.
Kardeş ben de nasıl çıkacağını bilmiyorum. Yani ben ekipman ayarlamadım ki çıkmak için. Çıkmaya çalışacağız. Çıkamazsak da arkadaşlar diyelim ki çıkamadık. Yani video burada biter.
Tamam. Bir şans verelim Mami. Bir şans verelim.
He.
Önce sen çıkmaya çalış. Sen çıkamazsan bu çıksın.
Murat abi ben şey bir adam değilim. Böyle itiraz eden, ağlayan, videolarda kaçan bir adam değilim de.
Niye durgunlaştın böyle?
Bunu nasıl yapacağınız, araba ne olacak, ondan sonra kim ödeyecek, nasıl masraf, arabayı kim alacak onu
Valla.
Kanka arabayı tamam da ben niye alayım baba böyle bir...
düşünün. Ben hiç itiraz ediyor mu görevlere? İlk defa bak bir şey söylüyorum, o da çok büyük bir şey. Onunla onun üstüne çıkamazsınız yani. Alın çıkın hadi abi, ben bir şey demiyorum.
Tamam deneyek abi, bir deneyelim.
Ya yaptırın.
Arkadaşlar sizin için deneyeceğiz. Çıkamazsak da affedin bizi.
Ya denesin mi?
Deniyoruz arkadaşlar.
Denesin.
Şu an bir Murat amcam var şurada benim. Bir onu çağıracağım.
Ama ya ama gönülsüz ya.
Kardeş gönülsüzse
Kardeş yapın yapın.
Ha.
Ben merak ediyorum nasıl olacak çıkacağınız, onu merak ediyorum.
Araba üstüne çıkacak böyle.
bir şey olur mu arabaya?
Ben eve nasıl gideceğim onu merak ediyorum. Arabaya bir
Ben bırakırım seni.
Hey bir şey diyeyim.
şey olur mu? Arabaya bir...
Önce benim arabada dene, ondan sonra alırsın.
Tamam.
He he hadi deneyek seninki.
Siktir git. <laughs> Yok oğlum bir şey.
Kardeş nasıl yapacaksın, oraya çıkmaz ki o.
Şimdi deniyoruz. Anahtarını alabilir miyiz arabanın?
Üstünde.
Üstünde mi? Tamam, arabanın üstüne alıyoruz, koyuyoruz, çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Geçiyoruz. İmkansızı iste, otur izle. Sefa'ya patladı. Sefa ya öyle. Şimdi videoya geçiyoruz.
Arif.
Oğlum.
Bakalım çıkabilecek miyiz?
Arif.
Oğlum
Hep de sana çıkıyor ha.
Bu arabaya bir şey olursa sorumlusu sensin.
hakikaten adam.
Niye Arif oğlum?
Niye bu? Ne alaka oğlum bu
Benlik
2
oğlum?
vallahi bir şey yok.
numaraya koy dedim, 2'yi çektin.
Siktir git 2 numarada
Ama 2 numaraya Mami dedi.
2 numaraya benimkinin, Mami'ninkini niye koyuyorsun?
benim
Ama Mami dedi ki 2 numara dedi.
Ama sağdan mı soldan mı içi?
Ne bileyim ben de dedim ki bak düzelttim ben, tamam mı kardeş, eşit olarak.
Tamam baba hadi uzatmayın hele. Anasını ağlatın. Ben de bugün eve bırakırsınız.
He? Kardeş yapmayın der.
Yapmayın diyorum lan.
Baba sana çıktı. Yani şimdi ben bunu yapmasam.
Ya başka görev yok mu?
Tam Murat abinin videosunda Sefa'da yapmadıydınız, bende de yapmayın o zaman diyecek.
Tamam. Hadi. Tamam ben ne derim? Tamam ben ne derim?
Bak yapmıyorum
Ben yapmıyorum.
Abi bak eve gidemem ama araba paramparça olacak ya.
diyecek. Biz bırakırız seni. Arkadaşlar rampayı falan bulmaya gittik. Hava biraz ilerledi. Sefa'yı ikna etme çabaları falan filan hala yapmayın diyor da mecbur yapacağız. Yapacak hiçbir şey yok. İnşallah planı öğrenmez.
Ya rampa mampa sen nasıl hemen hazırladın?
Bununla nasıl çıkayım? Çıkamam diye rampayı şey ayarladım. Üstüne çıkayım diye işte.
Kardeş bak tavana mavana şey yapma ha.
Tamam. Yok yok.
Bak pert olur.
Kardeş. Mami. Ya olmaz olmaz, bu olmaz ya Murat emmi, bu olmaz ya.
Biraz daha gel, biraz daha getir getir.
Abi her şeyi parçalar ya. Bu arabanın şahsesi o arabayı kaldırır mı? Şahseler eğrilir.
Kaldırır kaldırır, görürüz.
Kardeş ya olmaz kardeş, yapma bak, şahseler eğrilir. Şahseler eğrilirse araba satılmaz bir daha.
Baba ben sana söylüyorum. Benim hiçbir suçum yok. Seyirci yazmış. Kim yazdı bu yorumu?
Sen dedin diye yazdılar.
Ben demedim.
Sen önceki videoda üstüne çıkacağım dedin, adamların aklına düşürdün seyircini. Sana dedim ki öyle bir vaatte bulunma dedim.
Ama şimdi de dedim ki 200 bin like gelirse Murat abinin arabasına çıkacağım dedim.
Tamam ben al arabayı da size veriyorum kardeş.
Yok ben ellemem.
Sizin olsun ben
Mami
Bana hiçbir şey deme, ben ellemem.
istemiyorum.
Bak böyle yapacaksan.
yapamıyorsa ben yap ya.
Tamam çekmeyek videoyu kardeş. Ağlıyor. Yarın bir gün sen de ağlayacaksın.
Ben sen arabanın üstüne çıkıyor mu ki? Öyle gören mi olur?
Ağlama ya. Olay öğrenirse anamızı ağlatır.
Ne?
Olay öğrenirse anamızı ağlatır.
Videoda görünecek.
Yani videoda görünecek.
Yaptığım puşluğu.
He.
Puşluğu söyleme, hiç söyleme.
Yok söylemeyeceğim.
Hiç söyleme bak.
Videoda görecek. Beni ilgilendirmez.
Murat abi bugün orada kardeş ağlama şey yapma falan filan.
Trene mi sana?
Gel.
Mami. Mami. Kardeş.
Gel.
Bir dursana, bir dakika bir şey söyleyeyim.
Dur.
Lan eğdin oğlum, benim şeyi eğdin lan, yürü lan.
Oğlum bir dakika dur.
He?
Tamam dur. Bir dakika söndür söndür.
Söndürdüm.
Arabaya son defa bakacağım.
Bak senin araba devrilecek. Senin araba devrilecek bak. Bak yapma, araban devrilecek. Bana zarar vereceksin, kendine zarar vereceksin.
Senin canın sağ olsun lan, devrilsin lan bu araba.
Mami sen
Ne olacak oğlum, devrilse ne olacak lan?
Adam feda ediyor arabasını ya. Mami öbür tekere bir destek verek ortak.
Lan bu demir yamuldu demir.
Bir şey değil mi?
Yemin et.
Araba ne olur ne olur. Bak.
Bak az önce yamuldu mu?
Lan rampa yamuldu rampa.
Arkadaşlar araba yıkılır diye diğer rampayı getirdik yani benim arabaya bir şey olur diye. O diğer rampa...
Kardeş bir şey bak, benim araba ne olacak oğlum, bak bu bile dayanmıyor. 4 ton ya bu. 4 ton böyle görev yazılır mı Mami bak.
Ne oldu?
Kardeş yapmayacağım bir daha dedin ya.
Ben yazmadım, seyirci yazdı kardeş ya.
Yapmayacağım demedin mi oğlum, birbirimize yapmayacağız dedik ya.
Ya gel gel gel, ben seni sakinleştiririm, gel gel.
Ya kardeş rampa şey demir bak bak kocaman demir yamuldu.
İleride sana bir şey söyleyeceğim.
Benim araba var ya pert haşat. Ben bırakır giderim ya, ödesin.
Vazgeç ortak, yapma, bence yapma.
Yapma diyenlere kaldırsın.
Yapma kardeş.
Ama yapma. Demiri ikiye büktü.
Bak kalemi de yapma diyor kardeş. Bu adamlar görmüş geçirmiş biliyorlar.
Yap!
Demir de
Seyirci istedi yap!
Yaparım.
Seyirci istedi yap!
Abi bak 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 bak.
Sakin.
Yavaş lan! Yavaş. Kırılacak kırılacak.
Yavaş yavaş.
Lan lan oğlum lan abi.
Yavaş.
Lan çöktü çöktü.
Gel.
Çöktü çöktü.
Çöktü çöktü yapma.
Kardeş yapma lan.
Lan arkası kalktı lan. Paramparça oldu lan. Lan paramparça oldu. Abo.
Patlat.
Lan dur dur.
Abi.
Götüne patlat.
Lan dur.
Şöyle dur.
Baba uzak dur ya, gel gel.
Yapma dedim. Ne yapıyorsanız yapın lan. Böyle bir şey olamaz.
Şu an gerçekten var ya araba.
Yemin et. Benim suçum mu kanka?
Yemin ederim. Tamam.
Bak. Dur lan.
Aa.
Yeter yeter. Lan ne yaptın ne yaptın? İn aşağı in. İn aşağı in de bir bak şerefsiz. Lan dur, oyuncak mı bu? Dur dur. Taseler eyledi. İn lan aşağı.
Bir dakika. Ne oldu? Bu kadar bağırıyorum bakayım.
Araba gitti.
Ne oldu? Bak.
Kim yazdı lan bu yorumu? Kim yazdı oğlum bu yorumu?
Ben size hiçbir şey demiyorum.
Adamlık mı yaptınız?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Bu arabayı da siz alın.
Ya gitme gitme oğlum. La oğlum gel gel.
Para da bir şey de istemiyorum. Yaptığınız çok ayıp.
Kardeş bir şey söyleyeceğim.
O arabanın her yeri eğildi aşağı.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Bak tampon git bak.
Tamam.
Tampon yere kadar geldi. Şahseler, kuleler. Bak ne oldu bak. Bak ne oldu.
Benim araba bu kadar ağır mıymış?
Sen bundan indiğin zaman bu araba gidecek mi? Bu araba böyle olacak. Her yeri yamuk yumuk
Tamam.
Daha da üstüne
oldu bu araba. Yapamazlar bu arabayı.
Tamam.
Beni bırak kardeş.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Vallahi bak seyirci işte imkansız diye yaptım. Bu imkansız bir şey diye yaptım kardeşim ben suçum.
Ama yaptın.
Tamam
Beni bırak.
İmkansız değil mi?
tamam yok bak.
Araba da kardeş istemiyorum bak.
Kardeş tamam. Tamam sinirlenme bak çok sinirleniyorum. Bak gönüllü bu iş yani ben bir...
Kavga etmek istemiyorum çünkü video çekiyorsun.
Tamam. Tamam burada dur bak videodayım.
Videon sarıya düşer.
Tamam
Videonu bozmak istemiyorum. Dayanamıyorum. Beni gönderin. Ne yap?
Tamam dur videodayken yok videodayken aha iniyorum.
Ben yokken yapın.
Videodan gidersen olmaz. Kapat.
Ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Ben gidiyorum. Dolmuşla eve gideceğim ya da taksi çağıracağım.
Kardeş.
Daha beter et ha. Daha beter et.
Bir şey söyleyeceğim gitme bak vallahi video bu.
Ya gözümün önünde yapma. Görerse ben yokken yap o zaman ya.
Tamam aha bitiriyorum o zaman gitme bir yere bitiriyorum. Erkan o biraz sakinleşsin gel. Boş ver sakinleşsin gel ya.
Oğlum video izledikleri gidecek ama.
Sus bağırma.
Emre böyle bağırırsan anla.
Bağırmadım.
Bağırma.
Lan in artık, o araba yürüyecek mi? İn in.
Oğlum Sefa geldi Mami.
Ya daha ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Değil mi?
Tavana mı çıkacaksın?
Kanka seyirci istedi.
Lan insene daha çıkar. Nereye çıkacaksın daha?
Tamam al.
Lan dur dur.
Ay pardon anaya yapmamışım pardon.
Lan bir dur dur.
Lan zaten şimdi cam patlayacak lan manyak.
Oğlum yürümeyecek yürümeyecek.
Lan lan lan.
Hayır hayır hayır. Ciddiyim hayır.
Geri gel geri.
Ya şunu cam
Ya yapma dedikçe yapıyorsun ya.
Çıkıyorum Sefa niye öyle bakıyorsun?
Yok.
Düşmanın mıyım ben senin? Seyirci istedi.
Oğlum düz dur düz düz. Mami arabana zarar gelecek kardeş, dikkatli.
Gidecek mi? Bu araba hareket edecek mi şimdi?
Yok yok.
Bu araba yürür mü?
Onda o çöktü çöktü çöktü.
Tekerler mekerler eğrildi. Yürür mü bu araba?
Vallahi zor.
O yük şahselere bindi, tekerlere bindi. Amatör tablalar mablalar hepsi eğrilmedi mi şimdi?
Motor çöktü Mami, motor çöktü.
Motor paramparça olmuştur.
Motor ne
Motorun anahtarı Mami.
Topla.
Motor gitti, tekerlekler gitti.
Babacım şu kaputu bir aç bak.
Murat emmi bu gidecek mi bu araba? Yürür mü?
Yürümez. Yürümez. Şahsı ayrıldı.
Şahsi ayrılmış. Hadi çalıştır bakayım arabayı. Çalıştırsana arabayı.
Çalışmaz, çalışmaz.
Lan çalıştırsana şu arabayı.
Tamam çalış.
Ben nasıl gideceğim?
Oğlum tamam ben götürürüm, vurma bana.
Açsana. Çık.
Şeyini, dilini, dilini.
Elini dilini koyuyorum, almıyor. Dili gel al.
Ya açılmıyor. Niye açılmıyor bu? Ya kaput bile açılmıyor.
Yok yok.
Bu araba nasıl çalışacak Mami?
Ya biraz sakin.
Bir sakin ol.
Tamam benim görevim bu.
Sakin.
Diğer görevler neydi lan? Bakacağım, merak et.
Ben Emre ile ilgili yazdım. Diğer görevlere bakmaya gitti. Murat abi çık.
Oğlum sen araba burada.
Arabayla çık. Ciddiyim.
Arabaya zarar vermez arabayla mı çıkayım ben?
Çık sen arabayla çık.
Tamam çık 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 sen git arabaya al.
Mami yaptı Sefa.
Diğer görevler ne kardeş? Bak benim araba para pert oldu.
Kardeş ama buraya koyduydum ben kardeş.
Ben Murat abiye normal bir görev verdim. Bu görevler ne merak ettim. Bu da Sefa.
Allah Allah. Diğer ne baba?
Bu nasıl Sefa lan? Gel benim görev nerede?
Senin görev aha burada bende.
Oğlum bu da Sefa lan.
Bu da Sefa.
Bu da Sefa.
Kardeş bunlar bana mezarcısın mezarcısın falan filan dediler. Bana mezar
Oğlum bu da Sefa. Arif ne yaptınız am ya?
bana mezar mezar dediler.
Nerede bunlar? Oğlum hepsine Sefa yazmışlar. Kağıdı mı değiştirdiniz?
Mezar dedi baba, mezarcı dedi bana.
Çocukları. Ananızı
Ver bana. Tüh.
Tut çık oğlum çık oğlum.
Oğlum ben burada kaldım lan.
Bana. Lan Mami, şerefsiz. Oğlum ben size beni yapmış.
Lan nereye gidiyor oğlum ben?
Abi niye söylediniz? Kartlara niye baktı ya?
Emre abi söylemeseydi o kartlarla hiç.
Ya sen demesen kartlara bakmayacak ya.
Oğlum yoksa bu bir yapacaktı.
Lan kapat gelme lan. Kapat peşimden gelme. Kapat.
Pıs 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 pıs. Ya Mami bizi ne duydun?
Nerede lan bunlar? He? Nerede bunlar? Eğer ben bunu, oğlum bak hala çekme. Eğer ben bunun onun arabasını paramparça etmezsem benim adım Sefa değil. Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Nerede bunlar?
Valla bilmiyorum ki abi.
Oğlum daha bak Enes çekme diyorum.
Abi,
Kapat bulayım. Böyle bir video yok yok. Bu videoyu belki attırmam ben ona.
abi ben ne yaptım?
Hani görevdi lan?
Abi benim haberim yok.
Hani görevdi bu?
Benim haberim yoktu ki.
Arkadaşlar şu an bir saniye 200 bin like gelirse Murat abinin arabası.
Lan yok yok. Yok yok kardeş yok. Yok yok yok.
Sizleri seviyoruz, sizleri seviyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Lan.
Bir şey diyeceğim. Bu oğlum ihbar etmedi mi? Bunun arabası.
Sefa! <laughs>
Gelin lan buraya.
Arkadaşlar diğer videolarda görüşürüz.